Yüce Türk milleti ve değerli basın mensupları. Sözlerime İsveç'te Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve dinimize hedef alarak provokatif eylemlerini yapan o bir sürü kendini bilmez insanı kınıyor ve bu konuda sessiz kalan İsveç hükümetini sessizliğini bozarak sorumluları hakkında gerekli işlemleri yapmaya davet ediyoruz. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin her zaman değerini korumasını, değersizleştirilmemesini, Türk bayrağını, Türk dilini ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve Atatürk ilkelerini ön planda tutan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Türk milletine geri vermek isteyen bir partiyiz. Bilindiği gibi yavaş yavaş oynanarak bir plan ortaya konuyor. Demografik yapımız değiştirilerek bir şekilde farklı bir kültür oluşturulmaya çalışılıyor. Bunu anlatıyoruz, anlatıyoruz, anlatıyoruz. Dilimizde tüy bitti ama maalesef siz de görün ki ne iktidar kanadı, ne muhalefet kanadı bu gerçekleri görmezden gelerek farklı konuları gündeme taşıyorlar ve gündemi değiştirerek bu gerçeklerin ortaya çıkmasını ya isteyerek ya istemeyerek, ya bilerek ya da bilmeyerek bir şekilde üzerlerini örtüyorlar. Artık günahları boynuna. Biz bu konuları gündeme getirdiğimiz zaman ırkçı oluyoruz. Halbuki ırkçılığın tarifini iyice bir bakacak olursanız bizimkinden çok farklı. Biz ırkçı değiliz. Türk milletinin geleceğine, Türk gençliğine, vatanın bölünmez bütünlüğüne sahip çıkmak ırkçılık olamaz arkadaşlar. Irkçılık olamaz. Her bir karış toprağı kanla sulanmış bu vatanı bölünmez, böldürtmeyeceğiz ve bölünmeyeceğini herkese tekrar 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 anlatacağız. Özellikle Antalya ve çevresi, Mersin, İstanbul, Trabzon gibi illerimizde ciddi bir şekilde yabancılara konut ve arazi satışı olduğunu görüyoruz. Ve bunun günden güne de hızlıca arttığını görüyoruz. İlk sırayı sığınmacıların aldığını, Ruslara konut satışının yüzde yüz elli sekiz arttığını, Almanların ve İngilizlerin geçen yıllara göre bu sene çok daha fazla bir şekilde bu rakamların üstüne çıktığını görüyoruz. Bu enflasyonun da etkisiyle konut alana bir de vatandaşlık veririz gibi bir takım faktörlerle maalesef bu işi zirveye taşımış durumdayız.
Bu spekülatif nedenlerle hem konut fiyatları durdurulamayacak bir seviyeye çıkıyor, hem de vatandaşımızın alım gücünü ciddi bir şekilde eritiyor. Hem de maalesef vatanımın her köşesini birileri rant uğruna maalesef parsel parsel satıyor. Bu olayın konut edinme yönü. Bir de Nagihan Alçı gibi şahsiyetlerin alıştıracaksınız kendinizi, ırkçılık yapmayacaksınız. Özellikle Suriyeli sığınmacılar için de hakim olacaklar, bürokrat olacaklar gibi söylemlerine şahit oluyoruz. Ve bu söylemlerle de bu duruma baktığımızda olayın vahametini net bir şekilde görüyoruz. Bir de ana dil konusu var biliyorsunuz. Sayın Babacan'la başlayan bir ana dil konusu. Türkiye'de herkes kendi dilini konuşuyor Sayın Babacan. Herkes kendi dilini konuşuyor. Ama siz tekrar söylüyoruz. Diyarbakır'da okulda Kürtçeyi, Trabzon'da Lazcayı, Adapazarı'nda Abazacayı konuşturamazsınız okullarda. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve anayasanın ilk dört maddesine göre de ana dili Türkçedir. Bu ve bunun gibi düşüncelerle veya bu düşüncelere sahip olanlarla bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Lütfen başından sonuna Atatürk'ün gençliğe hitabesini satır satır okuyun. Zaten sessiz istilaya maruz kalmış vatanımın hem bu saydığım etkenler hem de bu ithal seçmenle geleceğini etkilemek, hiçbir şekilde sahiplenemeyecek, darda kaldığında kendi ülkeleri nasıl bırakıp sattılarsa bu ülkeyi de saçıp, satıp satıp gidecek kişilere bel bağlayacaksınız ve bu güruha teslim edeceksiniz. Yok öyle yağma. Yok öyle yağma. Benim gençliğimin geleceğini göremezken, iş bulamazken, emeklim ikramiyesiyle bile başını sokacak iki göz oda alamazken, siz böyle olaylara peşkeş çekmeye hayır, müsaade etmeyeceğiz bunlara. Geçtiğimiz hafta içerisinde Sayın Genel Başkanımız Ümit Özdağ sahadan gelen bir isteğe kulağını tıkamadı ve C H P Genel Başkanı'na Sayın Kılıçdaroğlu, Atatürk Partisi'nin Genel Başkanı olduğunuzu hatırlayın lütfen. Onun koltuğunda oturuyorsunuz. Bu P K K artıklarını, saray rejimi artıklarını, FETÖ artıklarını uzaklaştırın yanınızdan ve tasfiye edin.
bin dokuz yüz yirmi bir yerine bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nı temel aldığınızı açıklayın. Milli üniter ve laik devletten yana olduğunuzu, özerklik çabalarını desteklemeyeceğinizi açıklayın. Sığınmacıları ve kaçakları ülkelerine yollayarak Türkiye'nin örtülü istilasına durdurma projesini benimsediğinizi açıklayın. Eğer bunları yaparsanız o oylardan çok daha fazlasını Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Atatürk'e sadık yurttaşlardan çok daha fazlasını alacağınıza emin olunuz. Biz Zafer Partisi olarak ne makam, ne mevki, ne de ihale peşindeyiz. Bunları istemiyoruz zaten. Eğer siz bu ilkeleri desteklerseniz, Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyete ve kurtuluş ilkelerine sahip çıkarsanız, Zafer Partisi olarak biz kayıtsız şartsız size desteğimizi vereceğiz dedi. Efendim, çok önemli bir konuda özellikle seçim tarihi ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın yeniden aday olup olmayacağı konusu. Bilindiği gibi anayasanın yüz birinci maddesi değişmedi ve hala yürürlükte. Ve o anayasada başkan yok, Cumhurbaşkanı var. Ve Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olarak iki kez seçilebilirdi, seçildi ve anayasal süreç tamamlandı. Eğer meclis erken seçim kararı alırsa süresini dolduramayıp mağdur olacak. Ki ben burada bir açıklık getirmek istiyorum. yirmi yıllık bir iktidarın başında olan insan nasıl mağdur olur anlam-, anlamış değilim. Cumhurbaşkanlığı bir kez daha yapacaktı. Ancak meclis aritmetiği değişip de yeterli olan üç yüz altmış milletvekili sayısına ulaşamayınca bu sefer tek şart muhalefetle anlaşıp meclisten çıkacak bir erken seçim kararına kaldı. Son olarak bu konuda şunu söylemeliyiz. Muhalefet bu dönemi çok iyi yönetmeli. Anayasal haklarını kullanmalı ve süresi tamamlanmış bir cumhurbaşkanını yeniden seçilme hakkının önünü açmamalıdır. Tarihe karşı görevini yerine getirmelidir. Tüm hukukçular da bu konuda aynı görüşü savunmaktadırlar. Ayrıca Altılı Masa yani Millet İttifakı bir an önce toparlanmalı ve iradesini ortaya koymalıdır. İmamoğlu adeta seçim gezisine çıkmış durumda. Bırakın Altılı Masa'yı, C H P içerisinde bile sanki farklı bir yol haritası çiziliyormuş gibi. Davutoğlu Babacan zaten Altılı Masa'nın içinde çok farklı gidiyorlar. Seçime bu kadar az kalmış bir sürede tekrar hatırlatalım onlara. Çok az bir süre kaldı. Lütfen kendi iradenizi ortaya koyun. Artık muhalefete, bizi muhalefete muhalefet yaptırmaktan bırakın, muhalefetliğinizi yapın.
Gerisi iktidar için zaten hukuksuzluklarına yenilerini eklemek ama muhalefet içinse bu hukuka ve yasaklara karşı gelmek olur ki sonuçlarını da önümüzdeki günlerde hep birlikte görürüz. Biz de Zafer Partisi olarak anayasa ve hukuka inananlar olarak Anayasa Mahkemesi'nin de Yüksek Seçim Kurulu'nun da eminim bu konuda gerekli kararı vereceğini düşünüyoruz ve inanıyoruz. Efendim, geçen haftayı ilgilendiren bir konu da Erkan Yıldırım meselesiydi. Arama motorlarına girdiğinizde Erkan Yıldırım'ın iki bin iki yılında Sayın Binali Yıldırım'ın oğlu olması haricinde iki bin iki yılında çok genç yaşta bir kardeşiyle beraber on bin lira sermayeyle bir şirket kurduğunu, sonrasında ise yani şu anda yüz milyonlarca dolarlık bir serveti olan bir iş adamı olarak görüyoruz. Hakkında diğer çıkan haberler ispatlanmamış olduğu için beni şu anda hiç ilgilendirmiyor efendim. Ancak Sayın Binali Yıldırım'a da sormak istiyoruz. Son fotoğraf, yani Erzurum'da çekilen fotoğraf, yakışık alan bir fotoğraf mıdır? Oturuş ve ortamı itibariyle devlet bürokrasisi, yani valisi, il jandarma komutanı ya da daha ileri gelenleri bu kadar düşürülmeyi, bu kadar seviyesizleştirilmeyi hak etmişler midir? Bir milletvekili ve siyasi parti başkanı sembolik olarak Sayın Genel Başkanımız bir mayın koymak için Hatay iline alınmadı. Yine aynı şekilde sembolik olarak Reyhanlı'da Genel Başkanımızın yanında o mayın koyma e, gösterisi esnasında Genel Başkanımızın yanında durduğu için bizim çok şerefli e, Genel Başkan Yardımcımız emekli albay e, arkadaşımızı siz sırf o fotoğrafta o kareye girdi diye Haziran ayına kadar ordu evlerine sokmama kararı verdiniz. Yani size sorarım. Bir tarafta evet bir eski başbakanın oğlu olabilir ama etrafında bu kadar mülki erkanın karşısında böyle oturan birisi, bir tarafta da devletine saygılı olan bir başka grup. Tekrar ediyorum. Cumhur İttifakı içinde de herhalde bu fotoğraf çok eleştirilmiştir. Son olarak yine uyuşturucuya ve uyuşturucu çetelerine hayır diyoruz. Her türlü şiddete, çocuk taciz ve istismarına, kadın, erkek, çocuk fark etmez cinayetlere karşı olduğumuzu ve bunların cezasız kalmaması için takipçisi olacağımızı bir defa daha hatırlatır, saygılarımı sunarım.
Sorularınız varsa sayın basın mensupları sorularınızı alayım ben.
Ambargo T V Cevriye Yavuz.
Buyurun.
Ee, AK Parti'ye Mehmet Metiner, e, Genel Başkanınız Ümit Özdağ'ın Kürtçe Türkiye'nin ana dillerinden biri olamaz açıklaması sebebiyle Ümit Özdağ'ı bölücülükle suçladı. Metiner'in bu açıklaması hakkındaki görüşünüz nedir?
Efendim bu söz konusu televizyon programlarına bir soralım. İzleyenlere bir e, küçük bir referandum yapalım. Acaba kaç kişi Mehmet Metiner'in e, doğru bir yolda gittiğini size söyleyecektir? E, bu konuda bağımsız Kürdistan için P K K silah kullanabilir diyen Mehmet Metiner. APO'yu öven Mehmet Metiner. Daha çok farklı bölücü düşünceleri ve söylevleri de var. Bence bu konuda ırkçılık veya bölücülükle bizi suçlayabilecek en son kişidir Mehmet Metiner. Bunu net olarak buradan söyleyebilirim. Ayrıca biraz önce basın toplantısında da söylediğim gibi biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölünmez bütünlüğüne inanan, Türkiye Cumhuriyeti'ni koruyan Atatürk ilkelerine bağlı milliyetçi bir düşüncedeyiz. Hiçbir şekilde kendimizi ırkçı olarak da görmüyoruz.
Teşekkür ederim.
Başka soru varsa buyurun.
Ambargo T V Nazım Topel. Dün Batıkent'te düzenlenen temel atma töreninde Mansur Yavaş, Kemal Kılıçdaroğlu'na İnşallah bu parkın açılışına Cumhurbaşkanı olarak teşrif edersiniz dediği görüldü. Zafer Partisi'nin Mansur Yavaş'ın bu söyleminden sonra tavrı ve tutumu ne olacak?
Şöyle söyleyeyim. E, Cumhuriyet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki tane belediye başkanı var. Bir tanesi şu anda seçim gezisinde. Zannediyorum genel başkanıyla pek aynı düşüncede değil. Bir tanesi de gördüğünüz gibi aynı nezaket içerisinde bu sefer e, Sayın Genel Başkanımızı Cumhurbaşkanı olarak görürüz burada diyor. Ben aşağı yukarı bir yıkıla, yıla yakın bir süre oldu. Biz e, Sayın Mansur Yavaş'ı Cumhurbaşkanı odayı, adayı olarak ortaya koymuştuk ve çok büyük Türk milletinden bir e, pozitif etki almıştık. Aynı nezaketi ben Mansur Yavaş'ın Sayın Genel Başkanımız Ümit Özdağ'a da göstermesini, bu konudaki yakın duruşunu göstermesini isterdim. Teşekkür ederim.